Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız sadece ekipman alarak para kazanabileceğiniz yepyeni bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi Hyperloop arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım zaten ben bu siteyi daha öncesinde de tanıtmıştım ve şu anda ödemelerini anında yapmaya devam ediyorlar. O yüzden de tekrardan sizlere tanıtmak istedim. Zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, yani ilk gir-, e, siteye ilk girenler daima kazanır. O yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında ilk önce sizlerin siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında bir tane güvenlik şifresi, sonrasında cep telefonu numaranıza bir tane doğrulama kodu gelecek. Onu girmeniz gerekiyor ve sonrasında davetiye koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de kırk liralık bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman burada görmüş olduğunuz gibi zaten yani on kişiyi siteye davet ettiğiniz zaman sizlere yirmi liralık bir bonus veriyorlar. otuz kişiyi davet ettiğiniz zaman altmış lira, altmış kişiyi davet ettiğiniz zaman yüz yirmi lira, yüz kişi için iki yüz on lira ve siteye ilk girenler daima kazanır. O yüzden de bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında ilk önce sizlerin siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında bir tane güvenlik şifresi, sonrasında cep telefonu numaranıza bir tane doğrulama kodu gelecek. Onu girmeniz gerekiyor ve sonrasında davetiye koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de kırk liralık bir bonus veriyorlar. Onu dile getireyim. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman burada görmüş olduğunuz gibi zaten yani on kişiyi siteye davet ettiğiniz zaman sizlere yirmi liralık bir bonus veriyorlar. otuz kişiyi davet ettiğiniz zaman altmış lira, altmış kişiyi davet ettiğiniz zaman yüz yirmi lira, yüz kişi için iki yüz on lira ve iki yüz kişi için de sizlere dört yüz altmış liralık bonus sunuyorlar. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman görmüş olduğunuz gibi burada farklı farklı ekipmanlar var. Mesela birinci paketin içeriğine baktığımız zaman bu paketin fiyatı yüz seksen liraymış ve sizlere günlük kazancı ise on sekiz lira. Yani bu paketi aldığınız zaman ortalama zaten bir on gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan üç yüz elli beş gün boyunca da bu siteden kar elde edeceksiniz. Sonrasında ikinci paketin içeriğine baktığımız zaman da bu paketin fiyatı beş yüz liraymış ve sizlere günlük kazancı ise elli beş lira. Yani bu paketi aldığınız zaman da ortalama bir on dokuz gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Zaten ben bu ekipmanı satın aldım dostlarım ve bana her gün elli beş liralık bir kazanç sunuyor.
Sonrasında üçüncü paketin içine baktığımız zaman da bu paketin fiyatı bin beş yüz liraymış ve sizlere günlük kazancı ise yüz seksen yedi lira. Yani bu paketi aldığınız zaman da ortalama zaten bir, e, on gün ya da bir dokuz gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Sonrasında diğer paketin içerine baktığımız zaman da bu paketin fiyatı üç bin sekiz yüz liraymış ve sizlere günlük kazancı ise beş yüz kırk iki lira. Yani bu paketi aldığınız zaman da bir ortalama yedi gün içerisinde maliyetinizi çıkartmış olacaksınız ve geriye kalan da sizlere kar olarak aktarılacak. Yani sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman burada farklı farklı ekipmanlar var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradaki ekipmanları satın alabilirsiniz. Sonrasında burada takım kısmı var dostlarım ya da yatırım kısmına geldiğiniz zaman da zaten almış olduğunuz ekipmanları burada detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında kar elde etme kısmına bastığınız zaman da otomatikman kazancınız bakiye kısmına aktarılacak. Sonrasında hizmet kısmı var dostlarım. Hizmet kısmında da yani eğer siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız burada görmüş olduğunuz gibi hem Telegram kanalları var hem de yani müşteri hizmetleri var. Buradan dediğim gibi iletişime geçebilirsiniz. Sonrasında takım kısmına bastığınız zaman da burada görmüş olduğunuz gibi üç seviyeli bir referans bağlantınız var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on iki oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde altı ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde ikilik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, yani ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Ve benim şu anda mesela görmüş olduğunuz gibi yüz doksan sekiz tane referansım var ve toplamda dört yüz otuz dört liralık bir yatırım gelmiş. Yani referans olan arkadaşlarıma da şimdiden teşekkür ediyorum. Sonrasında benim kısmına geldiğiniz zaman da burada görmüş olduğunuz gibi zaten bakiye kısmını detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman burada sitenin uygulaması da var. Yani eğer uygulamayı indirmek isterseniz de benim kısmından rahatlıkla yapabilirsiniz. Sonrasında fatura kısmı var dostlarım. Fatura kısmında da yani kazanmış olduğunuz, elde etmiş olduğunuz kazançları burada detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Sonrasında ben zaten dediğim gibi şu anda neredeyse bir bin beş yüz liralık çekim talebinde bulundum ve ödemelerini de anında yapmaya devam ediyorlar. Görmüş olduğunuz gibi mesela bir iki gün öncesinde iki yüz seksen dokuz liralık çekim yapmışız ve sonrasında sayfayı tekrar aşağıya doğru kaydırdığımız zaman başka isterseniz diğer çekimleri de detaylı bir şekilde göstereyim. Sonrasında iki yüz yirmi dört liralık bir çekim yapmışız. Sonra sayfayı tekrardan yine aşağı doğru kaydırıyorum. Sonrasında başka para çekme kısmı şu anda tam görüntüleyemedim ama yine sayfayı aşağı doğru kaydırıyorum. Sonrasında para çekme diyor dostlarım. Yine dört yüz yirmi dokuz liralıkta bir çekim yapmışız. Sonrasında yine aynı şekilde sayfayı aşağı doğru kaydırıyorum. Yani dostlarım neredeyse bir bin beş yüz liralık falan çekim talebinde bulundum dediğim gibi. Ve ödemelerini de anında yapmaya devam ettiler. Sonrasında tekrardan geri geliyorum.
Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan ana sayfaya geleceksiniz. Sonrasında şarj kısmına bastığınız zaman da zaten minimum yatırım tutarı yüz lira. yüz, beş yüz, bin beş yüz, üç bin sekiz yüz, yani artık ne kadarlık bir yatırım yapmak isterseniz o tamamen size kalmış. Buradan yatırım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu kısma miktarı yazacaksınız, yani yatırmak istediğiniz miktarı. Sonrasında şarj now kısmına bastığınız zaman da otomatikman zaten sizleri bir sayfaya yönlendirecekler. Sonrasında isim, soyisim ve I B A N numaranızı girdikten sonrasında otomatikman yatırım işlemini gerçekleştirmiş olacaksınız. Para çekme işlemi ise şu şekilde oluyor dostlarım. Buradan para çekme kısmına giriyorsunuz. Sonrasında bu arada zaten minimum çekim tutarı yüz elli lira ve sizlerden para çekme ücreti olarak da yüzde on altı oranında bir kesinti yapıyorlar. Ve dostlarım para çekme zamanında her gün, yani istediğiniz zaman sabah on ve akşam altı saatleri arasında istediğiniz zaman çekim talebinde bulunabilirsiniz. Ve tabii ki yatırım ya da çekim yapmadan öncesinde mutlaka sizlerin banka hesabı bilginizi girmeniz gerekiyor. Onun için de zaten sadece bir isim, soyisim ve I B A N numaranızı girdikten sonrasında otomatikman banka hesabını doğrulamış olacaksınız. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırım işlemlerini gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.